Türkiye'de su faturasını en pahalı ödeyenler arasında Samsun dokuzuncu sırada yer alıyor. Bakalım vatandaşlarımız bu konuyla ilgili neler düşünüyor?
Yani fiyatlar da tamam fazla da ama su israfı çok. Su israfı çok. Yani normal.
Her vatandaş özgür bir şekilde kullanması lazım. Ee, nasıl bazı ülkelerde yer altından petrol çıkıyorsa, vatandaşlarına bunun faydasını sunuyorsa, suyun da belli bir kısmını bence israf edilmeyecek bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Suyun göbeğinde oturan bir şeyi pahalı yani. Ben birinci diye biliyordum ama dokuza kadar gevremişiz demek. Biz vatandaş olarak o suyu kullanmaya mecburuz.
İşte zam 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 geçinemiyor. Geçinemiyorlar da geçin, geçinse bu kadar zamı yapmazlar yani. Bir saat işler kırk lira aldılar. kırkta su parası geldi seksen lira. İki kişiyiz.
Perişan olduk yani. Hastalıktan dolayı mutlu değiliz. Bir de o faturalar, fiyatlar fazla. Her zaman artıyor fiyatlar.
Yani bir de bu son zamanlarda virüsten dolayı biraz su tüketimi de fazla oluyor. Onunla da alakası olabilir.
Resmen soyuyorlar bizi suyla ilgili. Temizlenin diyorlar, sürekli elinizi yıkayın diyorlar. Ama suyun üzerine durmadan zam yapıyorlar.
Ben Tekirdağ'da oturuyorum, Çerkezköy'deyim. En pahalı suyu Tekirdağ'da ve Samsun'da içiyoruz.
Vergiyi çok fazla veriyoruz. Biz aynı ödüyoruz aşağı yukarı ama vergilerimiz çok. Bundan dolayı vatandaş mağdur.
Samsun'da su faturaları eskiden bir çay parası gibiydi. Şimdi çok fazla. Hem de bu koronadan dolayı devamlı temizlik falan. Yetkililer, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bunu en az yüzde elli indirmesi gerekir.
Ne diyeyim, fazla geliyor yani. Elektrik olsun, su gelsin ama indirime gidilse daha iyi olur yani bence. Vergilere de yük.